Kazadan 10 dakika önce görüştük. Ne yapalım dedim. Görevdeyiz dedi. İş, bitti görevimiz, gideceğiz dedi. Ondan sonra telefonla görüşmedik bir daha. Ondan sonra eşiyle görüşüyor. Eşiyle görüştükten sonra da yeğen Ali arıyor. Ona da Ali diyor. O anda telefon kapanıyor zaten. Ondan sonra da irtibat kesiliyor. Başka da yani 100 küsur kişi var. 166 mı?
Var da onların hepsi yoğun bakım tedavi.
Tamam. Otur Halim.
Dur şeyler var.
Tamam biz onu hallederiz. Sana mı kaldı oraya?
Otur sen, otur, otur.
Sağlam bir yere otur.
Sen hiç otur ha, arkaya yaslan.
Biraz
Sen hiç şey yapma, yok kaymaz.
Kalkma.
Tamam. Şöyle az güneş otur.
Geldi burada, konuştuk, sohbet ettik. Dedim bak ben bekçilik yaptım dedim bir sene. Önden gitme, arkadan gitme, ortadan git dedim.
Şöyle koysam ne olur, hiçbir şey olmaz.
Hatta önüne düşmüş bir yaralı bir şey varsa onu da yardımcı oluver dedim. Ne olursa olsun adam dedim. Böyle dedim, uğurladım gittim. Bir daha da telefon da etmedi. Telefonla da görüşmedik. Sabah 7'de duydum şeyini. Damat aradı oradan dedi, baba elden duyma benden duy. Torun Emre'yi kaybettik dedi. 7'de. İşte öyle oldu. Yapacağımız bir şey yok. Allah kabri cennet ruhu şad olsun.
Güneşim gel. Bunu vereyim mi? Ona mı oturacağım? Ben şunu yazdım. Ne bunları rahatsız edemezsin. Tamam mı?
Voleybol müsabakası için kapalı spor salonunda bulunuyorum. Görevli personel gelsin.
Sopaya Vallahi.
Belki yarın İstanbul'u sen